ZamanınKapıları, Efe ve Dinozorlar. Efe, dinozorlara hayran dünya tatlısı bir çocuktu. Ama sıradan bir hayranlık değil, dinozorlara adanmış bir tutkuydu bu. Dinozor türlerini, nasıl yaşadıklarını, ne yediklerini ezbere biliyordu. O kadar çok kitap okumuştu ki bazen kendini gerçek bir paleontolog gibi hissediyordu. Ama bir gün dinozorlar hakkında öğrendiği her şeyi gerçekten yaşayacağı bir maceraya atılacağını bilmiyordu. Bir gün ormanda ailesiyle kamp yaparken toprağın altından parlak, yumurta şeklinde bir taş buldu. Taşı eline aldığında hafifçe titrediğini fark etti. Üzerinde garip desenler vardı. Sanki dinozor pullarına benziyordu. Tam o anda taş aniden ışıldadı ve Efe'nin etrafında rüzgar dönmeye başladı. Bir girdabın içine çekildi ve gözlerini açtığında kendini Kretase döneminde, yani dinozorların gerçek dünyasında buldu. İlk önce devasa ağaçların arasından bir Pachycephalosaurus fırladı. Bu kafasında kalın bir kemik kubbesi olan otçul bir dinozordu. Efe hemen tanıdı. Bu Pachycephalosaurus, kafasını bir koç gibi kullanarak düşmanlarını uzaklaştırıyor diye düşündü. Fakat bir anda çalıların arasından muhteşem bir yaratık çıktı. Tyrannosaurus Rex, Efe'nin en sevdiği dinozor. Kocaman dişleriyle gökyüzüne doğru kükredi. Ama Efe hiç korkmadı çünkü T-Rex'in aslında sanıldığı gibi sürekli av peşinde koşmadığını biliyordu. T-Rex ona yaklaştı ve kocaman gözleriyle baktı. "Sen de nesin?" diye kükredi. Efe heyecanla cevap verdi. "Ben Efe, gelecekten geldim. Senin türünü çok seviyorum." T-Rex başını yana eğdi. "Sen ilginç bir yaratıksın ama burada fazla kalamazsın. Buraya nasıl geldin?" Efe cebine baktı ama zaman yumurtası kaybolmuştu. Onsuz eve dönemeyecekti. T-Rex başını göğe kaldırdı. "Bunu çözebiliriz ama önce yola çıkmalıyız. Gece yaklaşıyor ve bazı dinozorlar pek misafirperver değildir." Efe ve T-Rex ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Yolda Ankylosaurus gördüler. Bu dört ayaklı, zırhlı dinozor kuyruğunu savurarak tehditkar görünüyor ama aslında tehlike hissetmedikçe gayet arkadaş canlısı olabiliyordu.
Efe hayranlıkla baktı. Ankylosaurus'un kuyruğundaki kemikli top onu müthiş bir savunma aracına çeviriyor, dedi. Tam o sırada yukarıdan bir gölge geçti. Pteranodon devasa kanatlarını açarak gökyüzünde süzülüyordu. T-Rex, "Bizi izliyor olabilir, uyanık olmalıyız," diye uyardı. Uzun bir yürüyüşten sonra bir grup Triceratops gördüler. Triceratops güçlü boynuzlarıyla ünlüydü. Ama Efe bu boynuzların iletişim aracı olarak da kullanıldığını biliyordu. Efe, Triceratops'a yaklaşıp "Ben kaybolmuş bir yolcuyum. Zaman yumurtasını arıyorum. Onu gördünüz mü?" diye sordu. Yaşlı bir Triceratops başını salladı. Evet, Pteranodonlar onu gökyüzü kayalıklarına götürdü. Ama oraya ulaşmak kolay değil. T-Rex gülümsedi. "Benim sırtıma binersen daha hızlı gideriz." Efe'nin kalbi heyecanla çarptı. T-Rex'e binmek mi? Bu hayalini bile kuramayacağı bir şeydi. Hemen sırtına çıktı ve dev dinozor hızla koşmaya başladı. Rüzgar yüzüne çarpıyor, kalbi göğsünde hızla atıyordu. Sonunda gökyüzü kayalıklarına ulaştılar. Orada dev bir Quetzalcoatlus duruyordu. Bu Pteranodon'dan bile büyük bir uçan dinozordu ve pençelerinin arasında zaman yumurtası vardı. Efe cesurca ilerledi. "O taş benim dünyama dönmem için gerekli," dedi. Quetzalcoatlus ona dikkatlice baktı ve başını eğdi. "Bu taşın gücü büyük. Eğer götürmek istiyorsan dinozorların sonunu da bildiğini kanıtlamalısın." Efe derin bir nefes aldı. "Biliyorum. 66 milyon yıl önce büyük bir göktaşı dünyaya çarptı ve iklimi değiştirdi. Bu yüzden dinozorların çoğu yok oldu. Ama onların soyundan gelen kuşlar hala bizimle." Quetzalcoatlus şaşırdı ve bir kahkaha attı. "Sen gerçekten bilgili bir insansın. Öyle olsun, taş senindir." Efe zaman yumurtasını avucuna aldı ve fısıldadı. "ZamanınKapıları açıl." Gözleri kamaştı, rüzgar tekrar etrafında döndü ve sonra kendini odasında buldu. Efe gülümsedi ve odasında mışıl mışıl uyuyan kardeşine sevgiyle baktı. "Sana inanılmaz bir hikaye anlatacağım." Ve o günden sonra Efe her gece kardeşi Umut'a dinozorlarla dolu maceralarını anlatmaya devam etti. Kim bilir, belki bir gün zaman yumurtası tekrar ışıldayacaktı.